Halimi yaman ama çekemem artık seni, yeter be aman. Kendim ettim, kendim buldum, burama geldi of, yeter be aman.
Alo Yasuş, kuşum ne yapıyorsun?
Benim ahım
Konken kaçta bugün? Bakım toplantısını unutma. Hı?
iyi günde kötü günde yerde
Kuşum, Ebru'nun yeni burnunu gördün mü?
benim
Yeni estetik yaptırmış, bence rezalet. Tamam tamam canım.
ahım da seni alsın. İyi günde kötü günde yerde kalır mı sandın? Yandın, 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 artık devir değişti.
Yasuş, Serdar o çirkin karısına Miami'den ev almış kızım.
E tabi çelik de değişti.
Böyle bir şans var mı?
E kısa senin modan geçti. Aman aman halimi yaman ama çekemem artık seni, yeter be aman. E kendim ettim, kendim buldum, burama geldi o, yeter be aman. Aman aman halimi yaman ama çekemem artık seni, yeter be aman. Kendim ettim, kendim buldum, burama geldi of, yeter be aman. Benim ahımı aldın, ahım da seni alsın. İyi günde kötü günde yerde kalır mı sandın? Benim ahımı aldın, ahım da seni alsın. İyi günde kötü günde yerde kalır mı sandın? Yandın, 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 artık devir değişti. E tabi çelik de değişti. E kısa kes artık bitti, senin modan geçti. Şimdi o kadın moda bye bye, artık devir değişti. E tabi çelik de değişti. E kısa kes artık bitti, senin modan geçti. Şimdi o kadın moda bye bye. Ben mi sana sen mi bana deli, anlaşamadık bir türlü, sonunda bitti. E kendim ettim, kendim buldum, burama geldi of, yeter be aman. Aman aman halimi yaman ama çekemem artık seni, yeter be aman. Kendim ettim, kendim buldum, burama geldi of, yeter be aman. Benim ahımı aldın, ahım da seni alsın. İyi günde kötü günde yerde kalır mı sandın? Benim ahımı aldın, ahım da seni alsın. İyi günde kötü günde yerde kalır mı sandın? Yandın, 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 artık devir değişti. E tabi çelik de değişti. E kısa kes artık bitti, senin modan Geçti. Şimdi o kadın moda bye bye, artık devir değişti. E tabi çelik de değişti. E kısa kes artık bitti. Senin modan geçti. Şimdi o kadın moda bye bye. Kısa kes artık bitti. Senin modan geçti. Şimdi o kadın moda bye bye. Artık devir değişti. E tabi çelik de değişti. Kısa kes artık bitti. Senin modan geçti. Şimdi o kadın moda bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye.